Buradan alalım o zaman. Evet, bu şekilde yapıyorsunuz. Bunu ezberleyin dedim, demiştim. Burada ma yuhibbu, ma tuhibbu, yuhib. Burada dammeli olması gerekecek. Çünkü me merfu yapar. Merfu bırakır. Tuhibbu olmaz çünkü Ahmet diyoruz. Erkek olması lazım. O yüzden dammeli oldu. Ömer la yeşrabu. Niye la ma yeşraba olmaz? Çünkü cezmetmesini gerekecek bir şey yok. Veyahut da ma yeşrab olacak şekilde olmaz yani. Fatımetu ma tet'abu minel ameli.
Tek adı
Et-talibetani
Kur'an
ma yahdurani. El musallune
yedhulûne
ma yedhulunel mescid. Mescide girmiyorlar. Hatice la tezebu.
tesebu
Üniversiteye gitmez. Nasıl gitmez? Yürüyerek diyor. El ailetu ma teclisu. Şimdi bir. La teşrebu kahveten. Kahve içmez. İki. Fatma işten yorulmaz. İşten dolayı yorulmaz. Üç. İki öğrenci derse gelmiyorlar. Ma yahturan. Dört. Namaz kılanlar mescide girmiyorlar. Le ile camiat meş meşyen gitmez. Gitmiyor demeyeyim de gitmez diyelim. Aile sofranın etrafına oturmuyor.
Hocam bir tane yürüyerek
Hani?
Hatice yürüyerek üniversiteye yürüyerek gitmez.
Hmm. Aile sofranın etrafına oturmaz. Ya da ot oturmuyor. Biraz büyük büyük oldu. Bunu dokuz sekiz yapsak daha iyi olur. Tamam. Bu daha devam ediyor. Az bir şey kaldı. Bunları da siz çalışın inşallah biraz. Buradan devam ederiz. Tamam. Burada ne istiyor peki?
Evet.
Aşağıdaki cümleler örnekteki gibi diyor. Aşağıdaki cümle, cümleleri örnekteki gibi müennes yapınız. Müennese dönüştürünüz.
Ben
Müennese.
Ahmet, e, Ahmet'in evi okulu, yani o üniversiteye yakın mı? Hani uzak öyle bir şey mi?
Ahmet üniversiteye yakın bir evde oturmuyor. Fatıma üniversiteye yakın bir evde oturmuyor. Hı?
Niçin?
Olacak ya yani hemen beklemeyin ya. Fi beytin garibin, yani bunun gibi yapacaksınız. Mesela Said'le Kerim diyor ya, bunları göndereceksiniz, Ayşe ile Fatma diyeceksiniz. Mesela mümerridun diyor. Sağlık memurları yerine el mümerridat diyeceksiniz mesela, hemşireler diyeceksiniz. El amil erkek işçi yerine kadın işçi diyeceksiniz. Laibun erkek oyuncular yerine laibat diyeceksiniz. Yani kadın oyuncular diyeceksiniz.
Kadın oyuncu.
Ha, enti, ente derken enti diyeceğiz. Yani tesme'ine. Yani tesme'inen nasihate. Yani sen diyeceğiz. Ma yadhaku tıflu diyor. Ee, oğlan çocuğu gülmüyor derken siz ma tatahakul ma tatahakut tıflu diyeceksiniz. Zaten yapmış oldum. Burada da aşağıdaki cümlelerde bulunan fiilleri olumsuz muzari fiile dönüştürünüz ve örnekte olduğu gibi doğru bir şekilde yazınız diyor. Allah. Havvilil ef'ale fil cümel atiyeti. Aşağıdaki cümleleri dönüştür. Nereye dönüştür? İlâ mudari'in menfi'in. Menfi bir muzariye dönüştür. Vektubi, vektub, vektubi yaz diyor. Bişşekli sahihi. Doğru bir şekilde yaz. Kema fil misal. Yani bu, bunlar bir cümle değil aslında. Daha cümle oluşturamamış. Şurası cümle değil. Cümle burada olacak. Burası cümle olacak yani. İki çocuk bahçede oynamıyorlar diyeceksiniz. Türkçesini hatta şuraya yazalım yani. Çünkü o, o tarafta Türkçe yok. Daha doğrusu o tarafta cümle yok.
Tamam? Yani mesela el âbâ'u. Mesela ne diyeceksiniz? Feriha muzarisini bulacaksınız. El âbâ ne demek? Babalar demek. Babalar oğullarının başarısıyla sevinmezler. Sevinmezler diyeceğiz mesela. La yef la yefrahuna olacak. La yefrahuna. Entüm fetaha yeftahu entüma olduğuna göre ma tefte ma teftehanil babe, siz kapıyı açmıyorsunuz olacak. El benatu kızlar la yeclisne fil makha, yani kahvehanede ot oturmazlar diyor. Entünne siz bayanlar la tedhulne şirkete, siz şirkete girmezsiniz, girmezsiniz. Huma ma yeskutani fit dersi, o ikisi derste susmazlar. Ente ma tensuru ente ma tensuru zalime, sen yardıma yardım, sen zalime yardım etmezsin diyeceksiniz. Artık ben söylemişti oğlum. Siz de yazın bunu, tamam?
Tamam hocam.
Yani ben bunları söyleyip söyleyip geçerim arkadaşlar. Problem değil. Ama sizin o kadar çok dersiniz var ki. Yani bunları yazıp şey yapıp yapın desem yani geri kalan işte ne bileyim yüzlerce saatlik dersim var diyeceksiniz. Ben onların videosunu nasıl izleyeyim, nasıl yapayım? Ben hazırını veriyorum. Aslında amacım o yani. Bunu yapma fırsatınız yok. O kadar fazla bilgisayar önünde kalamıyorsunuz. Bunu biliyorum yani. Evet. Bir tek o var. Evet, siz bunun hastanesini yaparsınız artık. Evet. Yok, az önce vardı bayağı. on iki on üç kişi vardı. Burada da artık muzari fiilin nefini lenle yapacağız. Evet, muzari fiilin mansup haline gelmişiz. Hani diyorduk ya
Asla değil.
mesela evet oraya geldik. Muzari fiilin nefi derken mesela ben bir tablo hazırlamıştım değil mi? Bakalım burada ne demişim ben? O tabloyu gösteriyor muyum ben?
İşte bilgisayar şey flash belleği kaybet getirmemem kötü oldu. Muzari fiilin nefyi. Belki burada vardır. Bakın. Nun'un düşmesiyle mansup, nun'un düşmesiyle mansup, nun'un düşmesiyle mansup. Mansuplar başına nasb edatı gelmiş muzari fiiller demiştik değil mi? İşte başına nasb edatı gelmiş muzari bir fiil izleyeceksiniz. Nerede? on dördüncü derste. Bakın. Len yansura bakın. Yardım etmeyecek diyeceğiz. Burada hatta bakın. Ve tansibuhu diyor. Muzari fiil, muzari, len muzari fiilin başına gelir diyor. Gelecek zamanda vurgulu bir şekilde ee, onu nasb eder diyor. Tamam. Bak hepsini nasb etmiş. Bakın nunlarını düşürmüş. Damme ile bitenleri fethaya dönüştürmüş. Gördük mü? Hı. Bakın muzari fiilin mansup hali demişim. Gördünüz mü bakın? Fetha ile mansup. Başına nasb edatı gelmiş edatlar diyoruz. Nun düşmesiyle mansup, nun düşmesiyle mansup, nun düşmesiyle mansup. Başına nasb edatı geliyor. Ne geliyor? Lenle, len geliyor. Tamam. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Buraya da hafiften böyle girmiş gibi olduk yani. Tamam, gör, görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.